Merhabalar, geçmiş olsun.
Teşekkürler doktor bey.
Ön çapraz bağ ameliyatı olduğunuz egzersizlerinizden bahsedeceğim. Öncelikle bu dizliği bizim ayarladığımız açıda 2 hafta sonraki kontrole kadar kullanacaksınız. Bununla beraber koltuk değneklerini yine 2 hafta boyunca kullanıyorsunuz.
Tamam.
Önce nötral yatış pozisyonunuzu göstereyim. Bu ayak bileğinizin altında 2 tane yastık olacak burada. Bu pozisyonda yatacaksınız. Buraya buz koyuyoruz. Size kağıt da vereceğim. Kağıtta yazıldığı gibi günde 3 kere 50 tekrar ayak bileğinizi pozisyonda pompalayacaksınız. Pompalayın. Biraz da basıp çeker pozisyonda. Bunu 50 kere tekrarlıyorsunuz. Toplam günde 3 kere yapıyorsunuz.
Tamam.
Sabah, öğle, akşam yapabilirsiniz. Ya da yapıp dinlenip, bir daha yapıp dinlenip bir daha yapabilirsiniz. Bu pozisyonda da diziniz üzerinde buz oluyor. Bu egzersizi tamamladıktan sonra bir sonraki egzersizimize geçmek için brace'inizi çıkartalım. Brace çıktıktan sonra günde 3 kere yine ikişer dakika yapmanızı istediğim diz kapağı egzersizlerimiz var. Bunu sağ dizinizde göstereceğim, yaralı olmayan dizinizde göstereceğim. Siz yaralı olan dizinizde yapacaksınız. Diz kapağınızı çok da nazik davranmadan günde 3 kere 2 dakika sola, sağa, yukarı ve aşağı yöne hareket ettiriyorsunuz. Yukarı ve aşağı yöne hareket ettiriyorsunuz. Bunlarda diz kapağınızın sınırlarını zorlamanızı isteyeceğim sizden. Ve bununla birlikte diz kapağınızın mobilizasyonu sağlanacak ve bu sayede diz kapağınızın altının kireçlenmesi önlenecek. Bu egzersiz bizim için çok önemli. Eğer bunu yapmazsanız diz kapağınızın altı kireçlenebilir. Bundan sonra kuvvet egzersizlerimize geçeceğiz. Bunun için evdeki bir yastığı, kırlenti minderi kullanabilirsiniz. Öncelikle iki dizinizin arasına koyuyorsunuz. Bu pozisyonda günde 3 kere yine 10 tekrar, yani toplam 30 kere 10 tane yapıyorsunuz, dinleniyorsunuz. Bir 10 tane de yapıyorsunuz, dinleniyorsunuz. Bir 10 tane de yapıyorsunuz. Sıkın, sıkın, sıkın. 1, 2, 3, 4, 5 bırakın. Sıkın. 1, 2, 3, 4, 5 bırakın. Bunu 30 kere yaptıktan sonra yastığı yaralı dizinizin altına alıyorsunuz. Yine bu pozisyonda ezin. 1, 2, 3, 4, 5 bırakın. Bu ezme pozisyonunda ayak bileğinizi kendinize çekebilirsiniz.
Tamam.
Daha bu güç uygulamanızı artıracaktır. Tekrar ezin. 1, 2, 3, 4, 5 bırakın. Tamam. Yine bu egzersizi günde 3 kere 10 tekrar yapıyoruz. Sizden şimdi yatmanızı isteyeceğim.
Tamam.
Şimdi yine bu pozisyonda aşağıda bir yastık varmış gibi alttaki yumruğumu ezin. Ayak bileğinizi kendinize çekin. Bacağınızı kaldırmaya çalışın. İlk başta kaldıramayabilirsiniz ama kaldıramazsanız bile çabalayın. Çok güzel. Bu kadar yükseklik bize yeterli. Bu pozisyonda 5 saniye tutuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yavaş yavaş indiriyoruz. Yine bir kere daha tekrarlayalım. Ayak bileğinizi kendinize çekin. Dizinizi yatağa doğru yapıştırın. Aşağıda bir şey varmış gibi ezin. Kaldırın. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Çok güzel. Yavaş yavaş indirin. Bu bizim düz bacak kaldırma egzersizlerimiz. Yine bunları günde 3 kere 10 tekrar yapmanızı isteyeceğim. Toplam 30 kere olacak. Şimdi eklem hareket açıklığı egzersizlerine geçeceğiz. Bu egzersizler bizim için çok önemli. Dizinizi kıvırma ve dizinizi sarkıtma egzersizleri olmak üzere iki egzersizden oluşuyor. İkincisine dizinizi kıvırma egzersizleri günde 3 kere 10 tekrar, toplam 30 kere. Dizinizi sarkıtma egzersizlerini de günde 3 kere 5 dakika olmak üzere toplam 15 dakika yapmanızı isteyeceğim sizden. Şimdi yüzüstü yatar mısınız?
Tabii.
Şimdi bu pozisyonda bu egzersizi kendiniz çalışacaksınız. Burada yaralı tarafın ayak bileğine biz buradaki çarşafı kullanıyoruz. Bunun gibi bir çarşaf, nevresim, uzun bir atkı gibi bir şey bağlayabilirsiniz evde ne kolayınıza geliyorsa. Bunu ayak bileğinize bağlıyorsunuz. Daha sonra diğer ucunu tutuyorsunuz. Böyle tutun. Bu pozisyonda ilk 2 haftaki hedefimizin dizinizin 90 dereceye kadar kıvrılması. Kıvırın. Kıvırın, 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 kıvırın. 90 dereceye geldiğinde duruyorsunuz. Durun. Bu pozisyonda yatarken bir aynaya da bakabilirsiniz. Yatak odasında mesela yapabilirsiniz. Ayna karşısında uygulayabilirsiniz. Daha sonra diğer ayağınızı destekleyerek, topuğa gelerek çarşafı da bir taraftan salarak indiriyorsunuz. Burada diğer ayağınızın destekleyerek indirmeniz çok önemli. Yoksa bağ gevşeyebilir. Dizinize yapılan bağ gevşeyebilir. Bu şekilde uyguluyorsunuz. Bir kere uygulayın. Görelim. Kıvırdınız yavaş yavaş. Evet, 90 dereceye geldi 2 haftaki hedefimize. Bu kıvırmalar sırasında ağrı, acı olacaktır. Bunlar çok normal. Ama bunu çok fazla önemsemeyip mümkün olduğunca 90 derece 2 hafta boyunca gelmeye çalışın. Bu bizim için çok önemli. Eğer bu egzersizleri yaparken çok zorlanırsanız bir aile bireyinden de yardım alabilirsiniz.
Tamamdır.
Tamam. Yine yavaş yavaş diğer topuğumuz yardımıyla indirelim. Peki, tamam. Bir sonraki egzersizde çarşafı çıkartıyoruz. Sizden dizinizin altına 10 santim kalıncaya kadar yatakta sarkmanızı isteyeceğim.
Biraz daha gelirseniz tamam, yeterli. Yine bu pozisyonda yatıyorsunuz. Günde 3 kere 5 dakika. Normal evde yüzüstü dinlenirken de bu pozisyonun dinlenmenizin hiçbir zararı olmaz. Hatta faydanız olur. Şöyle yapıyoruz. Buraya 3. günden sonra bir yarım kilo bağlayın. Yarım kilo ağırlıkla birlikte böyle yatın. Birinci haftadan sonra da bunu 1 kiloya çıkartabilirsiniz. Burada amaç her iki topuğunuzun aynı seviyede olması bu pozisyonda yatarken. Yoksa diziniz bu sefer de açma yönünde kısıtlanabilir. Şöyle tekrar yukarıya alalım size. Şimdi denge egzersizlerimizden bahsedeceğiz. Burada her iki koltuk değneğini kullanarak ağırlığınızı yaralı tarafa verip normal tarafı kaldırarak dengede durmanızı isteyeceğim. Pozisyonda koltuk değneklerinden yardım alarak ağırlık aktarma egzersizi yapacağız. Gösterilen pozisyonda günde 3 kere 15'er saniye durmaya çalışacağız. Bunda başarılı olduğumuzda 3 çarpı 30 saniyeye, onda başarılı olduğumuzda 3 çarpı 45 saniye ve 3 çarpı 1 dakikaya kadar yükseltebiliriz. 3 çarpı 1 dakikayı geçmeyelim. İkinci hafta kontrollerimizde bu egzersizleri beraberce düzenleyeceğiz. Bu egzersizi iki taraflı olarak da yapabiliriz dilerseniz. Koltuk değneği kullanımımızdan bahsedeceğim. Koltuk değneklerini 2 hafta sonraki kontrolümüze kadar kullanmanızı isteyeceğim. Ve basmaktan çekinmeyin. Ağrı sınırında basabilirsiniz. İlk birkaç gün ağrınız fazla olabilir. Daha sonrasında ağrınızın daha az olacağını düşünüyorum. Şimdi beraberce koltuk değneği kullanımını görelim. Koltuk değneği kullanımından bahsedeceğiz. Size taktığımız dizlik dizinizi biraz kırmanıza izin veriyor. Bununla birlikte ayağınızı basarak ağrı sınırında yük vermenize problem görmüyoruz. Hastamızın yaptığı gibi çift koltuk değneğini kullanarak adımlama yöntemiyle koltuk değneği kullanabilirsiniz. 2 hafta sonraki hedefimiz koltuk değneğinizi bırakmanız yönünde. Size oturup kalkma pozisyonlarında dizinize, ameliyat bölgenize zarar vermeden nasıl oturup kalkacağınızı göstereceğim. Öncelikle az önce gösterdiğim düz bacak kaldırma pozisyonunda bacağınızı kaldırıyorsunuz. Kaldırın. Daha sonra yaralı olmayan ayağınızı altına koyuyorsunuz. Topuğundan kullanarak kalçanız üzerinde dönerek oturabilirsiniz ve yataktan kalkabilirsiniz. Pozisyonu tekrar oturur hale gelebilirsiniz. Ve aynı şekilde tek bunun tersini yaparak yatabilirsiniz. Gayet güzel. Bizim sizden istediğimiz özellikle ilk 6 haftalık süreçte dizlik kullanmanızın da sebebi dizinizi kendiniz açmamanız. Bu gösterdiğimiz çarşafla yapılan eklem hareket açıklığı egzersizlerinde de diğer ayağınızın yardımıyla indirmenizin sebebi ve aynı şekilde burada da diğer ayağınızı kullanmanızın sebebi şu hareketi kendinizin yapmasını istemememiz. Bunu ilk 6 hafta boyunca istemiyoruz.
Tamam.
Geçmiş olsun. 2 hafta sonra görüşmek üzere.
Teşekkürler. Teşekkürler doktorum.